Şafak abi bize mesela sanatçı
Şafak abi kebapçıya döndü bura, dur bak. <laughs> Köfteleri ver. Evet abi. Zafer Bey, çocuğunuz nasıl, köpeğiniz?
<laughs> İyi, e, yönetmenimiz de korktuğu için kapattık kendisini şu an.
O gerçekten hani bir insan görevi yapıyor bence. Önlük giyse okula başlar. Gerçekten hani gördüğüm ender köpeklerden biri. Beni nasıl çözdüm mesela? Ben kendi ağrılarımla ilgili yani bir yaşadığımı bir ben bir Allah biliyor yani hani.
Benim de belim ağrıyordu. Şunu yap geçer diyor mesela. İşte bal- beline balık bağlıyor, ne bileyim garip garip şeyler sürüyorlar.
dört beş kere komaya girdim ben öyle evde.